Arkadaşlar merhaba. Evet, bugün çok ilginç bir kombinasyon yakaladık. Bu kombinasyonu sizinle paylaşmak istedim açıkçası. Burası gelecek arkadaşlar. Geleceği görüyorsunuz. Bu bir gelecek. Bu da geçmiş arkadaşlar. Yani geçmişin en havalı, halen de havalı motorlarından birisi. Ama şimdi onun yanında geleceğin en havalı motorlarından birisi. Evet, birisi benzin canavarı, bildiğiniz fosil yakıtlı kocaman motorlu Harley Davidson iki bin model karbüratörlü, jikleli mikleli bir motor. Yaklaşık ee, galiba bin üç yüz ya da bin altı yüz C C olabilir. Ee, burada da kırk iki beygirlik kendi halinde e, mütevazi bir elektrikli motor. Aradaki fark nedir dediğinizde, e, aradaki fark dediğimiz gibi geçmiş ve gelecek arasındaki fark işte görebiliyorsunuz. iki bin model, iki bin yirmi iki model. yirmi iki sene fark var arkadaşlar. Tam yirmi iki sene. yirmi iki sene önce Harley o zamanın kendi çapında en havalı, en güzel motorlarından birini yapmıştı ki gerçekten bazı ye-, yaptıkları takdire şayan. Mesela nedir diyeceksiniz. En hoşuma giden bu motorla ilgili olan kısım olarak kayışla tahrik edilmesi, yani kayış tahriği dediğimiz sistem, e, belt drive gerçekten muhteşem. Şimdi Harley severlere bir şey demem. Ben Harley sever değilim. Sadece Fat Boy severim. E, Fat Boy alacaktım. Arkadaşım dedi ki Fat Boy niye alacaksın dedi. Al işte var dedi. Almana gerek yok. İstediğin zaman sürebilirsin. İstediğin zaman gezebilirsin. Bu da şuraya getiriyor olayı. En iyi Harley arkadaşının Harley'idir. Ki en beğendiğim modeli de budur. Yani Harley'in birçok modeli var. Bende de Sportster modeli vardı. O da çok güzel, fu-, full kromlu, eğlenceli bir aletti. Ama bu bence bambaşka. Yani bunun keyfi başka. Yani Fat Boy biliyorsunuz Terminator, e, filminde de kullanıldı. Birçok filmde kullanıldı. Fat Boy'un yeri ayrıdır arkadaşlar. Evet, bir Harley sever olmasam da bir Fat Boy sever olurum. Ben bu motorun iki bin on yedisini bundan dört beş ay önce kullandım, test ettim almak için. İnanın bana hiç hoşuma gitmemişti. Ama bu iki bin model nedense, çok da bakımlı bir motor bu arada. Ee, çok keyif verdi. Zaten, e, yolda giderken de bir video çektim. Onu da paylaşacağım. E, Gidişi, yürüyüşü, yere oturuşu, sağlamlık hissiyatı, rahatlığı, konforu ilginç bir şekilde, şaşırtıcı bir şekilde bir Harley'den beklenmeyecek derecede iyiydi arkadaşlar. Debriyajı çok iyiydi. Benim sürdüğüm iki bin on yedi iki bin üç yüz kilometrede olmasına rağmen inanın bana debriyajını hiç beğenmemiştim. Bunun debriyajı çok güzel. Gaz tepkileri harika. Zaten Harley Davidson biliyorsunuz, e, cüzdanı şişkin abilerimize yönelik bir motordur. Niçin diyeceksiniz? Motoru almak bir tarafa, motoru aldığınız zaman motor kadar da üstüne aksesuar parası alabilirsiniz. Bu da bol aksesuarlı bir motor. Zamanın en iyi aksesuarlı motorlarından birisi diyebilirim. Çünkü güzel yapmışlar. Her yerine krom yapmışlar. Görüyorsunuz. Bütün bunlar para arkadaşlar. Bunlar hepsi para. Para, para. Ondan sonra para, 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 para. Nereye bakarsanız para. Ee, aksesuar Harley için bir vazgeçilmez. Aksesuarsız Harley de çok boş duruyor açıkçası. Ama bu öyle değil. Bu baya baya dolu bir motor. Evet, güzel yapmışlar. Bir daha bakalım. Bir de sesini dinleyelim. Şimdi çalıştırması da ilginç. Dedim ki arkadaşıma, bunun anahtarı nerede? Anahtarı dedi burada. E, ya bir yere takacağımız bir şey yok mu? Yok dedi. Bu böyle. Jiklesi var. Jikleyi çekiyorsunuz şuradan şu şekilde. Ondan sonra geliyorsunuz. Stop düğmesini açtık. Evet, otomatik motora alıştıktan sonra motoru boşalmamız gerektiğini unutmuşum. <laughs> Çok ilginç. Tabii buna binince öyle oluyor. Evet, şimdi boşta motorumuz. Her şeyimiz hazır. Efsane ses. Şu çalışma sesi ayrı bir dünya. Kapat beni diyor. <laughs> Güzel. Çok güzel maşallah. Evet, gördüğünüz gibi biraz kafa ütülüyor. Ama bu da böyle. Harley'i sevenler sesli olarak seviyor. Fakat birçok komşumuz, birçok çevremizdeki insan haklı olarak da sesi fazla buluyorlar. Ve şikayet ediyorlar kendilerine göre. Doğru söylüyorlar. Sabahın altısında kimse böyle bir sesle yatağından fırlamak istemez. Klasik bir sistem. Harley'in vazgeçmediği bir motor. Bu V şeklinden vazgeçmiyor. Yazın şuralar birazcık yakıyor arkadaşlar ciddi anlamda. Ama onun haricinde e, torku yüksek, yolda keyifli, hoş bir alet. Tabii bu geçmiş. Geleceği çalıştıralım şimdi. Aradaki farka bakalım. Şimdi bu arada bu ayaklık aynı zamanda el freni görevi görüyor. Geliyoruz motorumuza. El frenimizi, yani ayaklığımızı kapatıyoruz. Ondan sonra motorumuza basıyoruz. Motorumuz şu anda çalıştı. Tabii açıldı. Çalışması şöyle. Şuraya basacağız. Frene basacağız. Aynı anda. Ve motorumuz devreye girdi arkadaşlar. Tabii motorla bu arada üç yüz kilometre yapmışım. Bayağı da eğlenceli süreç yaşıyoruz. Motoru sürdükçe özelliklerini öğreniyoruz. Çift ekran var. Sağda solda bu ekranları değiştirebiliyorsunuz. Vesaire gibi. Burada görüyorsunuz. yedi nokta altı yakmışım. Biraz gazladım. Gazlayınca böyle beş buçuğa kadar düşürdüm yüz kilometredeki tüketimini. Bu nedir? yüz kilometrede beş buçuk kilowatt yakmak. Bugün iki buçuktan hesaplasanız işte iki buçuk desek on, on beş on altı lira yüz kilometrede bir maliyeti var arkadaşlar. Ee, bu arada e, motorun tabii ki e, tüketimi kullandığınız elektriğin e, saatlerine göre değişebilir, tarifesine göre değişebilir. E, saat ondan sonraki bir tarifede yarı fiyatına elektrikle şarj edebilirsiniz. E, tabii ki bu gelecek arkadaşlar. Benim şahsen kendim için konuşayım. Elektrikli motora geçiş yaptıktan sonra artık fosil motora ancak arkadaşlarımızın motoruyla geçiş yapacağız. Daha çok ben elektrikli motorlu, elektrik motorla daha iyileriyle değiştirmeyi tercih ederim. Çünkü gerçekten e, her açıdan baktığımızda kullanımı kolay, pratik, keyifli, eğlenceli, sürüşü çok hızlı, ivmelenmesi müthiş olan bir motora bakıyoruz. Evet, bu arada Motorun en hoşuma giden özelliklerinden birisi bu geri vites olayı çok iyi. Aa, çok kullanıyorum. Çok kullanmaya başladım. Hiç bu kadar kullanacağımı da tahmin etmedim. Etmiyordum. Bu da kayış tahriği var bunda da aynı şekilde. Ses yok, bir şey yok. Zaten motorda ses yok. Gören herkes çok beğeniyor. Esasında bu iki motoru ben şu açıdan birbirine benzetiyorum. Harley ile de gittiğinizde bir yere herkes ilgi gösteriyor, bakıyor vesaire. Aynı şekilde C dörtte de bunu yaptığınızda aynı ilgiyi alıyorsunuz. Hiçbir fark yok arkadaşlar. Yani, e, ilk çıktığındaki fiyat iki yüz elli beş bindi. Sonra iki yüz altmış yedi oldu. Sonra bir iki yüz yetmiş oldu. Sonra bir iki yüz seksen dört. Böyle gıdım gıdım iki yüz doksanlara geldi. Artık bu videoyu seyrederken bir sene sonra artık altı yüz bin mi deriz, yedi yüz bin mi deriz bilmiyorum. Çünkü ipin ucu kaçtı. Her şeyin fiyatı koptu gitti. Ee, güzel bir motor. Çok, e, kullanışlı, pratik. Ne fark var diyeceksiniz. Ya bunda ses yok. <laughs> Diyeceksiniz hiç benzi-, hiç karşılaştırılır mı bu iki motor? Ben sadece geçmiş ve gelecek olarak karşılaştırıyorum. Başka bir yerini karşılaştırmıyorum çünkü hiçbir alakası yok. Fakat karizma anlamında alakaları var. İkisi de birbirine çok benziyor. O konuda hiçbir sıkıntı yok. İkisi de çok karizmatik motorlar. Harley'i dün yolda sürerken vapur traktör karışımı bir şey sürdüğümü hissettim. E, gazladığınızda bildiğiniz vapur gibi gidiyor. E, sallantı, vibrasyon vesaire, ısı mısı onları artık söylemeyeceğim. Harley'i seven seviyor, sevmeyen de sevmiyor. E, ancak klasik olarak baktığımızda bence bu iki bin model süper teknik detayını bilmiyorum. Ee, çok da araştırmadım açıkçası. Bunların çünkü bir tarihçesi var, bir geçmişi var. Ee, dediğim gibi arkadaşımızın Harley'i en iyi Harley bizim için. Fakat bu bizim. Yani bu başka. Yani elektrik tam benim kafadan. Burada görüyorsunuz imzamız da her zaman mevcuttur. Kalbimizde ve motorlarımızda, her yerimizde. Dolayısıyla böyle bir video. Bu videonun arkasına da birkaç video eklemeye çalışacağım. Baş-, başarabilirsem. Umarım, e, değişik bir kombinasyonu sizlere tanıtmamı sevmişsinizdir. Sevmediyseniz yapacak bir şey yok. Bu kanal böyle işte. O yüzden seyredenlere teşekkürler. E, hepinize iyi günler diliyorum. Videonun sonunda devamı olacak bir şekilde.
Evet, Harley Davidson Fat Boy. Videonun başında anlatmıştım biraz Harley'i. Şimdi biraz yaşayalım. Harley Davidson'un en güzel motorlarından birisi olduğunu düşünüyorum. Tabii ses ne kadar duyuluyor bilmiyorum ama çok rahat. Yani rahat bir motor. Bende daha önce Kawasaki V N dokuz yüz Custom vardı. Onunla bunun arasındaki fark bundaki tork diyebilirim. Ciddi bir tork var. O da hacimden kaynaklı. O tarafı keyif veriyor. Daha önce yüksek modelli Fat Boy sürdüm. iki bin on yedi, iki bin on beş. Ancak bu iki bin model çok daha rahat. Yani şaşırtıcı. Çok şaşırdım. Ya bu kadar rahat beklemiyordum. Çok konforlu. Tabii ses keyifli fakat o keyif başkasına zarar verdiğiniz zaman bitiyor maalesef. Ama yani sürerken çok keyifli. Sanki bir vapur. Vapurdayım. Büyük bir vapur. Ve çok rahat. Yani daha önceki sürdüğümde nedense bu kadar rahat değildim. Anlamadım ben. Bunun debriyajı çok güzel. Fren harika. Oturuş pozisyonu çok. Belki de direksiyon olabilir. Yani bunun gerçekten direksiyonu ve selesi çok iyi. Çok konforlu. Çok beğendim. Bunu söylemek şaşırtıcı ama öyle. Ama hani alır mıyım? E, dedim ya daha önce, yani en iyi Harley arkadaşının Harley'i. İyi ki arkadaşımızın Harley'i var. Evet. Şekil bir A'da görüldüğü gibi. Çok güzel maşallah. Bayıldım. Yani iki bin on yedi modelinden hiç etkilenmemiştim. Ama iki bin modeli beni çok etkiledi. Hani gazı kapayınca ki etkisi süper. Yani şu gaz tepkisi, tork mü-, mükemmel. Vay be. Güzel, güzel.
yüzle gidiyoruz ama sanki iki yüz hissiyatı veriyor. O da Harley'in kendine has bir özelliği. Rüzgar biraz fazla, ciddi rahatsız ediyor. Ama oto, otobandayız. Otobanda olduğumuz için bu rüzgar gayet doğal. Geçerken herkes bakıyor. Herhalde sesten kaynaklı bir durum var. Çok ciddi bir sesi var çünkü. Evet. Güzel. Gezmek için, eğlenmek için, hafta sonu bir iki saat binmek için ideal. Uzun yola da gidilir bununla. Önünde cam olsa ama tabii o uzun yolda yani rahatsız edici noktalar olabilir. Biz endurocuyuz, yani enduro tarzından geldiğimiz için enduro'yu tercih ederim. Ancak beğendiğimi söylemek isterim tekrardan. Biraz rüzgarlı dışarısı ama gene de egzoz sesini alıyorum. Son zamanlarda iklim değişikliğinden dolayı çok ciddi anlamda sıkıntı yaşıyoruz Ankara'da. Gündüzleri otuz dereceyle bitip akşamlar on beş derecede sel felaketi yaşıyoruz. Şunlara elektrikli motor takarlar mı acaba ileride? Niye olmasın ki yani, yapılabilir. Zaten Harley'in biliyorsunuz dünyadaki ilk elektrikli premium motor Harley çıkarttı. Ve Türkiye'ye gelmedi. elli beş beygirlik bir motor, inceledim onu. Elektrik olunca ilgi alanıma giriyor. Türkiye'ye getirmediler bildiğim kadarıyla daha. Getirseler de zaten Harley farkını cüzdanımızda hissederiz hep beraber. Evet arkadaşlar, bu kısa görüntülü video ve çekimler hoşunuza gitmiştir inşallah. Böyle ilginç ve şaşırtıcı sürprizler yaratmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Herkese çok selamlar.